Şimdi aklıma bir fikir geldi. Evcilik oynamak ister misin?
Evet.
Tamam, o zaman gel bakalım. Şimdi şuradan iki tane Barbie seçelim.
Bunu ve bunu.
Evet. Tamam. Onlara isim koyalım.
Bunlar da Eli olsun.
Eli.
Hı hı.
Tamam.
Bunlar da benzeri Zeynep.
Zeynep. Birisi yabancı, birisi Türk mü?
Evet.
<laughs> Tamam. Şimdi o zaman biz bunlara komşuculuk mu oynatalım?
Olur.
Tamam. O zaman hangisi Eli'nin evi, hangisi Zeynep'in evi olsun?
Bu Eli'nin evi olsun.
Oo, Eli zengin. Zeynep fakir.
Zeynep'in evi olsun.
Tamam. O zaman şimdi evlerini ayırıyoruz.
Başlasın.
Ah.
Ah, sabah olmuş. Hemen elimi yüzümü yıkayayım. Tamam. Şimdi saçlarımı tarayayım. Hı, şöyle tarayayım. Alayım yavaşça. Tara tara tara. Hı, taradım. Şimdi de hemen zaman aşağı ineyim. Kendime bir kahve yapayım.
Tık. Tık.
Sık sık. Şimdi kendime kahvemi hemen koyayım. Hemen şimdi kahvemi alıyorum. Şuraya oturtayım. Oh, kahve çok güzel geldi. Aa, çamaşırlar vardı. Onları atayım.
Tık. Tık.
Çık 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 çık. Atayım hemen şunu. Şunu da alayım. Atayım. Şöyle giyme tuşuna bas. Hemen bunları şimdi yıkadım. Hemen şimdi giyme dolabımı düzelteyim. Şöyle. Ama şu şapkayı şöyle şuraya alalım. Görünüyordur. Şu ayakkabıymış. Onları da zaten şuraya alayım. Ay. Buraya. Hmm. Ay.
Koydum. Şimdi ütüleri yapayım. Ay. Ütümüz düşüyor. Ee, şöyle. Aa, telefon çalıyor. Hemen bakayım. Dıdıt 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 dıdıt. Alo. Almayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.